Yaralı eriller bakın fizik olarak güzel ve yakışıklı olurlar. Neden böyle olurlar? Çünkü obsesyona meyilleri vardır, takıntıya. Yani gece yarısı sabaha karşı üçte koşu bandının üstünde koşan bir tip, o gün sporunu yapmadıysa rahatsız olup uyku tutmaz, kalkar koşar, bu bir yaralı erildir. Çünkü onu yapmadığı için obsesif bir seviyede rahatsızlık duyar. Şimdi böyle bir karakter elbette ki iş hayatında yırtıcı, başarılı, görünür olmaktan hoşlanır mesela yaralı eriller. Ben buradayım demekten hoşlanır. İnsanlar bana baksın, beni fark etsin, benim istediğim şekilde olsun her şey. Bu tip e, egosantrik davranışları vardır. Yani bunları tabii dozuyla algılamanızı istiyorum. Her yaralı eril aynı dozda davranmaz. Elbette ki yani yüzde seksen bandında yaralı eril tavır taşıyorsa başkadır. Aynı tavrın daha yumuşatılmış e, şeklini de taşıyabilir elbette.